İki tane. Bir sağa yakın, bir solda. Bir sağa yakın var pitin orada.
Arka geldi.
Gel gel gel, temiz gel.
Lan adammış ya bu. Oğlum bu hepsi burada açıkta.
Tamam helal.
Oğlum beni kim vuruyor?
Oo, ne ara geldi lan o?
Buradan vuruyor.
Al artık onu, al artık onu.
Hayır.
Bunu edit yapacağım ya.
Ağzıma sıçtım.
Vallahi bunu edit yap.
Kara geceler üzerime titreyen birçok sözüm var.
Lan Buğra nereye gidiyorsun? Götünü sikeceğim birazdan senin bak. Yukarısında bir tanesi inmediyse. Dönüyor be. Ah. Yaptığın işi sikeyim seni geri zekalı. They rotating to be.
Sana diyorum ki girme girme. Amına koyayım ya.
Sen nerenle dedin acaba onu? Ağzında demedin çünkü.
<laughs> Bombayı oturdu.
Adam gördü.
Of çok güldüm ama.
Ağzından böyle bir şey çıktığını duydunuz mu Buğra'nın?
Ne?
Girme falan diye konuştuğunu duydunuz mu?
Yo.
Ben, bence
Niye yalan söylüyorsun Buğra?
Götünden sallıyor amına koyayım.
bence.
Buğra'yı bence banlamalısın. Al.
Drop at bana, vururum seni.
Abi ben artık düşmanlarımı anlıyorum da dostlarıma ne oluyor ya?
Bana lazım ekibine gelemem. Çapı küçük kalçaya gidemem. Hey, çok fazla ısrara gelemem. Çok konuşan.
Çocuğu.
Aha.
Ya. Yediğim bıçağı gördün mü?
Kendimi yaktım, kendimi yaktım, kendimi yaktım.
Bizden mi geldi lan o ses? Bilmem abi. Anam araba yanıyor lan.
Küllerimize bile garezi var alemin, yaka yaka bitiremedi adını.